Ne kadar güzel çaldınız. Bir de hepiniz akrabaymışsınız. Aranızdan bir kişi bile yeteneksiz değil, inanılmaz.
Abla bu bizde genital. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Vallahi artık bundan sonra buradayız.
Ay çok teşekkürler, yine bekleriz.
Hatta yarın bir Alman grubum var. Hani diyorum yarın şöyle bir balık meze günü yapsak.
Olur, süper olur.
Yalnız e, bunlar araştırmış, kaya barbunu meşhur diyorlar. Ne diyorsunuz, yapabilir miyiz?
Maalesef bizim menümüzde balık olmadığı için...
Ama ben balık haline gidebilirim, balık alabilirim. Şefimiz de Türkiye'nin en yetenekli şeflerinden biri. Size harika bir menü hazırlarız. Kaç kişi olacaksınız?
Yine böyle on beş yirmi.
Tamam, süper.
Harika, teşekkür ederim. İyi
İyi
İyi akşamlar.
akşamlar, görüşürüz.
akşamlar, sağ olun. Tekrar bekleriz.
Oo pardon, bakışmanızı böldüm. Şimdi ben şu artanları dağıtacağım da.
Hadi gel bizi dükkanı kapayalım geç.
Sen kimsin ya? Biz sadece kardeşimle sinemaya gidecektik. Kardeşimle ben filmde izleyemeyeceksem yani. Oha!
Kardeş al, sinirini al.
Sağ ol. Ben ablayım abla. Adamı ne yaparım ben? Biliyor musun?
E, sen onu ye ye. İyi geceler. Buyur amca. Ne haber Tombik? Ah! Ne haber Tontik? Oh be!
Zeliha, kovdular mı anneannem?
Kovmadılar, devamım. İş kadınıyım. Hatta bak, sana tatlı getirdim. Senin kadar tatlı olmasa da... Şş, aç bakayım ağzını. Nasıl?
Yumuşak, kımıl kımıl, tatlı.
Hayır işte, öyle olmuyormuş. Böyle gözünü kapatıp gözünü canlandıracağım. Bak bak bana bak, bana beni izle. Bak şimdi. İçinde dans ediyorum bak. Of be, çok tatlı bir köydeyim. Hava çok güzel, güneşli. Okey oynuyor tatlı tatlı köylü amcalar.
Çay içer miyim?
İçerim. Sonra birden gökyüzü kararmaya başlıyor. Şeytani bir rüzgar esiyor yüzüme. Uah! Demin okey oynayan amcalardan bir tanesi boynunu döndürüyor. Hayır! Bir gelin geliyor yanıma. Bir bakıyorum o çaycı amca vampir gelin olmuş. Bana yapıyor.
Hayır! Aa, yapma! Ah! Ne oluyor be? Anneanne bu ne ya? Bu yaşta niye korku filmi izliyorsun? Kafam oraya gitmiş. Ödüm çıktı be. Aa! Öf! Yatıyorum ben, çok işim var. Sen yapmıyor musun?
Adamı yesin öyle yatacağım.
Orada mı yatacaksın?
Burada yatacağım.
Allah Allah.
Deli bu kız ya.